Suriye'de Aleviler katlediliyor. Kadınlar kaçırılıyor, tecavüze uğruyor, öldürülüyor. Akıbetleri bilinmiyor. Ezidiler, Kürtler, Ermeniler, Süryaniler, Nüsrailler. Bu toprakların tüm kadim halkları, inançları yok edilmek isteniyor. Ve dünya susuyor. Biz bu suskunluğu biliyoruz. Maraş'ta, Sivas'ta, Dersim'de susanları da seyredenleri de unutmadık. Halepçe'den Şengal'e, Roboski'den bugüne kadar bu coğrafyada yaşatılan kıyımın tanıklarıyız. Emperyalist ülkelerin bir yüzyıl daha Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme planları halkların katli, sürgün ve kamplarda yaşatılma pahasına devam ediyor. Mezopotamya'yı ve Orta Doğu'yu kanla yeniden dizayn ediyorlar. Erkek egemen sistemin öznesi erkekler savaşlarda kadınlara ve kız çocuklarına karşı her türlü cinsel saldırıyı hak ve meşru görüyor. Kadınlar savaşta militarist ortamda tarafların işgal alanı olarak kabul ediliyor. Toplu cinsel saldırılara maruz kalıyor. Bosna Hersekli kadınların, Ezidi kadınların, Arap Alevi kadınların, Kürt kadınların yaşadıkları erkek egemen sistemin kadınlara karşı militarizmle daha yükseltilmiş erkek ve devlet şiddetinin somut hali. Suriye'de Alevi kadınlara yaşatılan Alevi kimliğinin, Alevilik inancının inkarı ve Alevilerin mal ve mülklerinin talan edilmesidir. Kurmak istedikleri Suriye'de yetmiş iki millete aynı nazardan bakan kadın özgürlükçü, eşitlikçi, inanç olan Aleviliği de buna inanan kadınları da istemiyorlar. Bunu kadın düşmanı ideolojiler için tehlike olarak görüyorlar. Biz özgürlük yanlısı, seküler bağımsız kadınları evlere kapatıp erkeklerin kölesi yapacak bir gelecek kurmak istiyorlar. iki bin on birden bu yana Suriye halkları büyük bir savaşın mağduru ve sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş dörtte Baas rejimi yerini DAEŞ'in ardıl cihatçı Selefi H T Ş, H T Ş'ye bıraktı. Bu Selefi cihatçılar A B D ve Batılı ülkeler ve Türkiye'nin desteğiyle kanlı elleri yıkanarak, kravat takılarak iktidar koltuklarına oturtuldular. Bunlar olurken de Selefi cihatçılar Suriye'de katli ve fetvalarıyla Alevi soykırımı sürüyor. Kadınlar kaçırılıyor. Akademisyen Raşa El Ali'nin cesedi elleri kesilmiş halde ağaca asılı bulundu. Suriye'de Alevilere yönelik insanlık dışı bir vahşet tüm dünyanın gözleri önünde sürdü, hala sürüyor.
Alevilik inancına düşman olan H T Ş, Suriye'de Alevileri katlederek ve yurtlarından kovmaya çalışarak topyekün bir yok oluşu hedefliyor. Bir halk, bir inanç, bir kültür bütün hafızasıyla birlikte silinmek isteniyor. Ve biz Alevi kadınlar, kadın yoldaşlarımızla buna izin vermeyeceğimizi bir kez daha sağır kulaklara duyurmak için buradayız. Suriye'deki Aleviler ve Alevi kadınlarla dayanışma halindeyiz. Cihadist çetelerin saldırıları altında olan Alevi kadınların yanındayız diyerek yüz yirmi kadın yan yana geldik.
yüz yirmi kadın örgütü.
Ee, kadın örgütü, yüz yirmi kadın örgütü yan yana geldik. Biz kadınlar başından beri bu saldırılara sessiz kalmadık, kalmayacağız. Katledilen canların, susturulan feryatların, kaçırılan kadınların sesi olmak için yirmi dört Nisan'da Samandağ'ındayız. Hayatı çalınan tüm kadınlar için çok üzgünüz ama öfkemiz üzüntümüzden yüksek. Hak'tan, Dersim'in küllerinden, Maraş'ın acısından, Sivas'ın dumanından geçerek geldik. Hak'tan, adaletten, mazlumdan yana saf tutmak vaz-, tutmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bugün Suriye'de yakılan ateş yarın hepimizin evine düşebilir. Bunun farkındayız. Bu nedenle tüm kadınları, demokratik toplum mücadelesi verenler, sos sosyalistler, insan hakları savunucuları ve tüm halkları Samandağ'da sesimize ses olmaya, mücadelemizde yer almaya çağırıyoruz. Susmuyoruz, unutmuyoruz, affetmiyoruz. Buradayız. Tüm kadın yoldaşlarımız.